Kırmızı Beyazlıların futbol direktörü Fuat Çapa, Samsun Medya Grubu'na özel açıklamalarda bulundu. Çapa, milli ara öncesi yapılan maçları değerlendirerek Markus Hoca geldikten sonraki süreçte Ankaragücü maçı dışında oyun olarak olumlu anlamda mesafe kat ettiğimizi söyleyebiliriz. En azından kadro istikrarı oldu. Oyun anlamında her geçen gün daha da üzerine koyarak devam ediyoruz. Girmiş olduğumuz ve vermiş olduğumuz pozisyonlara istatistik olarak baktığımızda olumlu. Ama sonuca zaman zaman yansımaması bizi üzüyor. Bireysel anlamda yapmış olduğumuz hatalar bize çok pahalıya mal oluyor. Sonuca gitmemiz için biraz daha yakaladığımız pozisyonları gole çevirmemiz gerekiyor şeklinde konuştu.
E, camiamızı hem de e, oyuncularımızı e, bir sonraki karşılaşmaya yine aynı umutla taşımak istiyoruz.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.